Selamun Aleyküm, hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar herkese. Bugün iki Nisan iki bin yirmi iki, burası Afganistan, Güney Türkistan, Mezar-ı Şerif mülteci kampındayız. Ee, bugünkü iftarımızda Kadim Yurtları Dayanışma Derneği tarafından Nazife ve Sifa, Nazife ve Sifa Nebioğlugil tarafından gönderilen, e, bu iftarı gönderen kişilerden, organize ettiği kişilerden Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Şulan hakkına bir dua et verin.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz Hacı Aziz bolýas, Mustajir kempiniň namaýyndasy. Bugün May Ramazanyň awal gününde Masay Kuyaş bizlere mühacir haýmaň aşagynda oturan we fakir garip merdimlerimize bugün mana agzaçma bişirip gelipdir. Bularyň Masay Kuyaşdan hem muny iberen her bir musulman türklerimizden hem we her bir doganlarymyzdan hem bir jahan teşekkürlük etýär. Xudavand bularyň rozan aýynda eden sadakalaryny kabul etsin. Bu muhacir merdimleri ýatlap iberipdirler. Xudavand bularyň döwletlerine mundan ziyade etsin.
Amin.
Allah amin. Xudavand.